Selam Oğlak Burcu arkadaşlarım. Mart ayında sizi ne gibi enerjiler bekliyor, ne gibi gündeminiz olacak buna bakacağız önce enerji kartlarımla. Sonra da Melek Tarotu destemle de detaya ineceğiz. Bir tane düştü bile. Kararsızlık. Aman Allah'ım. Devam. Biraz fazla alacağım buraya. Sevgi meleği. Oo, bu kararsızlık aşkla ilgili mi? Güç meleği. Bağlılık ve güneş. Maskeler düşüyor. Bunu anlatabilirim. Şimdi baştan başlayalım canlarım. Mart ayında sizi ne gibi enerjiler, ne gibi gündemler bekliyor? Şimdi bir kararsızlık durumu var. Bu aşkla, ilişkilerle, sevginizi aldığınız, verdiğiniz kişilerle ilgili. Ya işte daha çok aşk ilişkileri, siz anladınız. Şimdi bu kararsızlık e, var olan bir ilişkiyle ilgili de olabilir ya da oluşabilecek bir ilişkide. Yani nedir? İşte flörtleriniz vardır, işte onunla mı e, başlasam, bununla mı, ya da hangisi benim için daha doğru bir kişi olabilir, bununla ilgili olabilir. Belki de kalbiniz başka birindedir ama o kişiyle birlikte olamıyorsunuzdur. Belki de mantığınızla bir yola çıkmaya çalışıyorsunuzdur ilişkilerle alakalı. Böyle bir durum da söz konusu. Yani hangisi gerçek olursa olsun sizin hayatınızda artık bir karar aşamasındasınız. Yani ben bunu daha çok e, aklımla mı yoksa kalbimle mi karar vereyim noktasında olduğunu düşünüyorum Oğlak Burcu arkadaşlarım. Çünkü bir netleşmek istiyorsunuz ya. Bir güneş kartıyla birlikte bir itiraf, belki de bir şeylerin netleşmesi, arka planda e, dönen bir sır, bir dolap artık ya da e, açığa çıkmamış bir durum, mesele. Belki de e, platoniksiniz, bunun ortaya çıkmasını istiyorsunuz. Yani diğer taraf sizi seviyor mu? O da e, size karşı böyle duygular hissediyor mu? Belki de bunu bilmek istiyorsunuz. İşte bir maske durumu var. Yani belki de e, bu ilişkiler konusundaki ya da o aklımı mı kullanayım yoksa duygularımla mı bir harekete geçeyim dediğiniz noktada belki de bunu çok dışarıya yansıtmak istemiyorsunuz. Ee, belki bu ilişki kurduğunuz insanlar olabilir, belki çevreniz olabilir. Bir güç kartı gelmiş ve yanında da maskeler düşüyor. Yani ne olabilir bu? Demek ki ya güçsüzlüğünüzü ya bu zayıflığınızı, belki de bu sevgiyi kendiniz için bir zayıflık olarak görüyor olabilirsiniz. O yüzden dışarıya pek bir şey belli etmeden, maske takarak böyle bir şekilde devam edebilirsiniz Mart ayına. Ama sonra burası diyor ki istediğin kadar maske tak.
Aslında ne hissettiğini, ne düşüneceğini bir şekilde belli etmek zorunda kalacaksın. Ya da açıklamak durumunda kalacaksın. İstediğin kadar maske tak. Belki de e, siz böyle duygusal bir e, yapıya bürünmüş olabilirsiniz ya da bürünecek olabilirsiniz Mart ayında. Belki de partneriniz ya da ilişkiye başlamak, e, başlamayı düşündüğünüz o flört aşamasında olduğunuz kişiyle belki de bir sorun yaşıyorsunuz. Bu sorunda karşı tarafın kendini çok güçlü göstermesi olabilir, maske takması olabilir, duygularını gizlemesi, göstermeyi bilmemesi, gösterememesiyle ilgili olabilir. Ama bunun çözümsüz bir durum olacağını söylemiyor burası. Belki de sizi iki arada bir derede bırakan durum bu olabilir. Yani ben duyguları çok yoğun bir şekilde yaşıyorum ve gösteriyorum. Ama karşı taraftan aynı şey, aynı cevabı, aynı reaksiyonu alamıyorum dediğiniz noktada bir kararsızlık olabilir. Yani madem öyle bu ilişkiyi sürdürmemem gerekiyor belki de diye düşünebilirsiniz Mart ayında. Ama burası diyor ki bir şekilde bu sevginin karşılığının olduğunu ya da davranışlarla bunu gösterebileceğini karşı tarafın, belki de gerçekten bir itirafla bunu anlatabileceğini, bunu hissettirebileceğini, sıcaklıkla, bir samimiyetle açıklayacağını gösteriyor. Bence okey burası. Bence burada bir sorun yok. Bu çözülmeyecek bir durum değil canlarım. Eğer böyle bir mesele oluşacaksa, oluşursa çözülmeyecek bir durum olarak görünmüyor. Güneş kartını tepeye koyarak ben şimdi şeye başlayacağım. Melek tarotumuzdan biraz detay alacağım. O detaylarda neler söyleyecek bize bakalım. Ay ne kadar da kendini bırakan bir deste. Bakalım Oğlak Burcu arkadaşlarımı Mart ayında başka ne gibi enerjiler, ne gibi gelişmeler bekliyor? Evet. Pek para çıkmadı farkındaysanız. Belki buradan çıkar ha? Biraz daha böyle dediğim gibi artık biraz mantığı geride bıraktığınız bir dönem olacak ya. Evet, o da hala var ama biraz daha duygusal, biraz daha duygusal olacağınız, belki biraz daha hassas olacağınız bir dönem olabilir bu. Şimdi devam edelim. Buradan kartlarımı alayım ve yorumlamaya başlayayım hepsini aldıktan sonra, olur mu? Güzel, yeni bir ilişki diyor. Çok güzel. Hmm. Su dokuzlusu, dileklerin gerçekleşiyor. Çok güzel. Hava dokuzlusu, artık sorunların sonuna geliyoruz. Çok güzel. Şimdi şurayı da bir toparlayalım. Evet. Şimdi canlarım Mart ayı ile ilgili devam ettiğimiz zaman şunları görüyoruz. Bir odaklanma durumunuzun söz konusu olması gerekiyor. Neden? Finansal konularda olumlu haberler almak için. Bu yeni bir iş olabilir, dediğim gibi var olan işle ilgili olabilir ya da ödemelerle, geri almalarla alakalı da olabilir. Her şey, her türlü şey olabilir maddiyatla alakalı, işlerle alakalı. Ama bu aynı zamanda ilişkilerle de alakalı. Yani diyor ki artık e, sen burada bu alanda sabırlı olursan, beklentilerini e, olması gerektiği noktaya getirirsen, hem aklını hem mantığını birlikte aslında e, sentezleyip bir noktaya varabilirsen bu ilişkide, geçmiş bir ilişki de olabilir. Yani zaten var olan bir ilişki de olabilir. Yeni başlayacak bir ilişki de olabilir. Bununla ilgili sorun ve problem yaşamayacağını gösteriyor burası. Çok güzel. Devam edelim. Başka neler var? Hmm. Şimdi canlarım, burada bir kişinin sizin yardımınıza ve desteğinize ihtiyacı olabilir. Bu kişi e, savunulmaya muhtaç bir kişi olabilir. Belki de sizin bu dileklerinizle, isteklerinizle bağlantılı bir kişi de olabilir. Şu kartı size göstermeyi unuttum. Şöyle gözümüzü sokağa sokağa artık okunuyor mu okunmuyor mu bilmiyorum ama dilekleriniz gerçekleşiyor diyor. Aslında kupa dokuzlusudur bu. E, bu destede de su dokuzlusu olarak geçiyor. Şimdi dediğim gibi belki de bir dileğinize, isteğinize, niyetinize ulaşmak için belki de bazen böyle şeyler yapmamız gerekiyor. Çünkü atıyorum birine yardım ediyorsun. Çok bambaşka bir konuda yardım ediyorsun. Senin hayalin, isteğin bambaşka bir şey. Ama e, bir bakıyorsun ki o kişiye yardım ederken belki de zihninde bir şimşek çakıyor. Tamamen farklı bir konuya odaklanırken aslında senin işine yarayacak bir bilgi, belki de geçmişten gelen hafızanda e, tazelenen bir durum, mesele geliyor zihnine, gözünün önüne. Yani onu bilemiyorsun. O yüzden bir kişinin yardım isteği, yardım talebi olabilir. Biraz düşünceli, duyarlı ve sıcakkanlı davranmamız gerekiyor bu kişiye karşı. Biraz böyle olumsuz duygular içerisine girebiliriz hava dokuzlusuyla birlikte. Evet, yani olumsuz bir dönem kapanıyor ama biraz da şey, kendi kendimize dolduruşa getirme, kendi kendimize uykuları geceleri haram etme gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu neden olabilir? Kötümserlikten dolayı olabilir canlarım. Her zaman en kötüsünü bekleyip en kötüsünü düşünürseniz böyle bir durum söz konusu olabilir. Kendinizi çok stres ve gergin hissediyorsanız, hissederseniz bununla alakalı olabilir. E belki de geçmişten gelen problemleriniz, işte uyku tutmuyor vesaire, yani bunlarla ilgili olabilir. Buna dikkat. Yani kendi kendini doldurma diyor burası. Kendine olumsuz düşünceler, olumsuz duygular kodlama diyor aslında. Evet. Başka ne diyebilirim? Yaratıcılığınızın arttığı bir dönem. Kendinizi e, yazdığınız yazılarla, müziklerle, e, belki de resimlerle ifade edebileceğiniz, konuşma tarzınızla ifade edebileceğiniz, şiirlerle ifade edebileceğiniz bir dönem olabilir. Aynı zamanda Burada şundan bahsediyor. Para harcama konusunda bu ay biraz dikkatli ol diyor burası. Yani bir şey alırken buna gerçekten ihtiyacım var mı? Ya da bunu alırsam hani ay sonunda ne yapacağım? Ya da param yetecek mi? Biraz şey, e, bu karamsarlık, bu biraz e, ne diyeyim, aşırı değil ama bir depresiflik hali var. Var mı? Var. Evet. Ve bu ruh haliyle birlikte de biraz böyle kendinize aslında işe yaramayacak, çok da istemediğiniz, belki de ihtiyacınız olmayan bazı şeyler alabilirsiniz diyor burası. O yüzden finansal durumuna dikkat et. Hediye alırken, hediye verirken, kendine bir şey alırken buna dikkat et diyor. Başka, burası için başka ne söyleyebilirim bilmiyorum. Başka bir şey kalmadı canlarım. Ama yeni ilişki, yani yoksa bir ilişki, yeni bir ilişki varsa da bunun bir düzelmesiyle ilgili bir durum söz konusu burada son olarak. Şimdi melek mesajlarımıza geçelim. Oğlak Burcu arkadaşlarım için Mart ayında melek mesajlarımız neler olacak bakalım. Merak ediyorum. Hadi bakalım. Üç tane kart alacağım canlarım. Kendini toprakla, güzel. Toprakla bağlantınız var zaten. Kendine karşı dürüst ol. İşte bu karamsar havadan da bahsediyor olabilir burada biraz. Ve güvenilir rehberlik. Çok güzel. Bu ilk defa size çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Artık sonlara yaklaştık. Şimdi kendini toprakla gelmiş. Elektrik yüklü olabilirsiniz biraz. Ee, <coughs> o yüzden pardon, biraz topraklanmanız gerekebilir. Kartımız bu. Mesajını okumak istiyorum. Belki e, bir şeyler anımsatabilir size. Bedeninin ve fiziksel dünyanın farkındalığından koptuğunda temelsiz kalırsın. Göğe doğru süzülmek hoş olsa da dünya üzerinde dikkatin ve çalışman gerekiyor. Biz dünya üzerinde doyurucu bir hayatın tadını çıkarabilmen için ruhsal ve fiziksel dengeyi korumana yardım ediyoruz. Topraklan. Bu illa işte toprağa ayak basmak, işte şunu yapmak, bunu yapmakla alakalı değil. E, evdeki çiçeklerinin toprağını değiştirirsin, topraklanırsın. E, ya da ne bileyim istersen gerçekten toprağa ayaklarını basabilirsin. Biraz kendini aslında e, olumsuz, negatif duygulardan, enerjilerden de arındırmakla ilgili. Kendine karşı dürüst ol demiş. Kartımız bu. Ve mesajı da şu şekilde. Yüreğini yokladığında bu durumun gerçeğini bileceksin. Seni gerekli her değişiklikte destekleyeceğimiz ve rehberlik edeceğimiz için doğruyu kendine güven içinde itiraf edebilirsin. Kendine iyi bakma, cesaret ve kuvvetini bulmak için bize dayan. Yalnızca gerçek arzularına odaklandığında sana meleklerin kanatlarının üzerinde gelirler. Gerçek arzun ne? Gerçekten neyi istiyorsun? Nasıl bir iş, nasıl bir ilişki, nasıl bir hayat, ne bekliyorsun? Dileğin, niyetin, isteğin ne?
Bu ay bu önemli olacak diyor. Gerçekten ama bunu söylerken, gerçek isteğini kendine söylerken dürüst ol diyor. Ve güvenilir rehberlik. Mesajı da şuymuş. Dualarına cevap olarak harika bir fikir aldın. Bu fikir doğru ve güvenli. Yolun her aşamasında yanında olduğumuzu bilerek onun güven içi, onunla bu fikirle yani güven içerisinde ilerleyebilirsin. İste ve bu fikirle ilgili ihtiyaç duyduğun her şeyde desteğimizi almaya açık ol. Yani işaretlere dikkat et. Sana gelen mesajlara dikkat et. Gördüğün, duyduğun, karşılaştığın şekiller, e, saatler, sürekli gördüğün e, hayvanlar olabilir. Bir şeyler, yani kelimeler bile olabilir yani. O yüzden diyor ki buna dikkat et. Belki de bir çıkar yol bulamadığında bu ay, sıkıştığında belki de bir rehberlik isteyebilirsin. Bu bir kişinin rehberliği de olabilir. Meleklerden istediğin bir rehberlik olabilir. Dua etmek, meditasyon yapmak, ibadet etmek, artık her neye inanıyorsan, her neyi yapıyorsan. Bunlarla belki de kendini biraz sakinleştireceğin, cevaplarını aslında bunları yaparken bulacağın bir dönem olarak görünüyor Mart ayı. Gayet güzel. Bence aslında olumlu gelişmeler var ama dediğim gibi o kötümser havadan kendinizi çıkarmanız gerekiyor Oğlak Burcu arkadaşlarım. Biraz olumluya, pozitife dönmek lazım. Olumlamalar, meditasyonlar, bol bol dualar. Artık e, neyse inancınız, neyse size iyi gelen, sizin ruhunuzu temizleyen, sizi ferahlatan her neyse buna başvurmasın, e, buna başvurmanız sizin için çok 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 güzel olacaktır. Açılımımız bu şekildeydi. Mart ayında böyle enerjiler hakim olacak canlarım Oğlak Burcu arkadaşlarım için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.